Merhaba arkadaşlar. Kreatif neydi kanalın adı? Profesyonel Elnur kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Elemental güç oyunu oynuyoruz. Şuradan gücümüzü bir seçelim. Biz şeyi seçelim abi. Yer çekimini. Yer çekimini seçtik. Burada Taygunlar oluyor. Taygunlarda silahlar. Ben bunu bir defa oynamıştım. Gerçekten çok güzeldi. Bunu ben bir videosunu çekeyim dedim. Yer çekimi katana. Başsız geldi arkadaşlar. Başsız ne diyor sorarsanız bir boss arkadaşlar. Ben hiç revir atmadım mı? Karanlık alevlerimizi alalım abi. Ben arkadaşlar bir tane rebirth atınca karanlık alevleri diye bir tane silah veriyor size. Abi tek yedik. Biraz güçlenelim ya da onu öldürsünler, ben beleşten para alayım. Koş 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 para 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 para. Efsane paralar çıkıyor bu bosslardan arkadaşlar. Abi 8.74K paramız oldu. Bayağı iyi. 9 oldu şimdi. Şuradan bir şeyleri alalım. Şu yetenek biri de alalım. Ağır zarar. Bakalım bu neymiş. O bayağı iyi bir şeye benziyor. Burada şu düşen kutulardan para çıkıyor. Eğer şanslıysanız çok para çıkıyor. Eğer şanslı değilseniz de maalesef az çıkıyor. Bir tane yer çekimi katanamız var. Bu morlar galiba bildiğim kadarıyla çok veriyor. Aynen. Canlı yayınlarda arkadaşlar sizlerle birlikte oynayacağız. Yani join açacağım. Oradan oynarız. Ben size ismimi zaten söylerim. Oradan siz yazarsanız ben canlı yayında zaten oynadığımı canlı canlı izleyeceksiniz.
Oradan ismimi söyleyeceğim canlı yayında. Mesela şurada ismim FTSE 508 arkadaşlar. FTSE 508. Arkadaşlar şu ben buz kanadını aldım ya. Gidip onu takasla sihir aldım. Abi sihir ne diye sorarsanız gözcü arkadaşlar. Böyle üzerinde bir tane göz var. Yeşilini aldım. Başkası yoktu. Adamla yani takasla aldım. Abi ışığı seçecektim ben. Tepenin kralı biziz. Orada şu yeniden doğuşun altında tepenin kralı gösteriyor. O işte yani burası tepenin kralı. Bu o durduğum yer. Gerçekten de tepenin kralı biziz. Başka hiç kimse yok. Ağır zararımın tadına bak. Tek attı, mükemmel. Aa, tek atmadı. Bunda arkadaşlar çok güçlü oluyorsunuz veya çok zayıf. Birincide yer çekimi. Siz neyseniz ona özel bir tane kılıç veriyor. Teknoloji olunca teknoloji katana. I love olunca lavlı katana. Yer çekimi olduğunuzda yer çekimi katana. Öyle öyle. Abi. Abi hayır, abi hayır ya. Tepenin kralı değişti. 12.000. Şu yeteneği ben seviyorum. Barajı. Bu ne ki? Ya bunu... Aa, bu çok iyi. Bunu bilgisayarda oynarsam çok iyi olur ya. İkinci katı şimdiden açtıksa bayağı iyi oynayacak demek ki oyun. Şuradan ikinci kata geçtik. Şunu, şunu ve şunu alalım. Artık içeriye hiç kimse giremiyor. Shift zıplamayla gidebiliyorlar, shift zıplamayla.
Ben bilerek lav'ı seçmedim çünkü lav çok pahalıydı. Pahalıydı. Bir kere seçtim, içindeki eşyalar çok pahalıydı. Mesela bir tane şu ikinci şeyi açmak 1500'lü galiba. 1500 hatırlıyorum. O yüzden onu bilerek seçmedim. Ve oyunu çok kastırıyordu o yüzden. Buradan iyileştirme HP, yani mesela şurada canımız var. Şu canımızı biraz götürelim. Nasıl götüreceksin abi derseniz, shift zıplamayla kafamız yukarı değerek canımız gidiyordu ama şimdi nedense gitmiyor. Gidelim canımızı bitirelim gelelim. Biraz bitirelim canımızı. Ağır zararı kendimize atarsak bir şey olmuyor. Teknoloji barajın bir şey olmuyor. Karanlık alevleri. Hayret, karanlık alevlerde de bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, biraz kesinti olacak. Geleceğim. Ama kesinti olacak. Yani ben oynayacağım oyunu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. AFK bıraktım. Bayağı bir para olmuş. Burada galiba arkadaşlar şey oluyordu. Elemental vücut ne ya? Elemental vücut dönüş. He, bu şeye dönüşüyor. Bir dakika. Robux'lu mu bu? 150 Robux. Buz kraliçesi. Bu defa çok güçlüyüm. Gel buraya. Ay da dondum. Teknoloji baraj. Ağır zarar. Versene. Ha. Karanlık alevler. Bütün güçlerimi kullandım.
Kızım, kakaşın getiriyorsun. Eləmisən, gecən yox.
Teknoloji baraj. Şu anda hepsini ben alacağım. Abi hepsini ben vurdum. Neden benim paralarımı alıyorsunuz ki abi?
Neyse, hayır abi. Kaç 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 kaç. Eve gidelim. Ve iyi bir yanı var. Envanterinizdeki eşyalar gitmiyor arkadaşlar. Kanalımın kaç abone olduğundan haberdar değilim. Siz yazarsınız yoruma. Sonra yıllar geçiyormuş. 550 bin abone oluyormuşuz. Sonra oradaki yorumu okuyorum. Abi 25 abonesin falan. Kenarda Roblox kargolu. Bu ne ki? 150 Robux. Bayağı çok. İstemez. O malım dürüm uzarım. Arkadaşım yarım serpem uzarım. Şu petten de bir alalım. Oo, bayağı iyi bir pet ha. Gucci'nin malım dürüm uzarım. Yükle abi. Teknoloji baraj. Yok şu eve bir bu kristal. Gucci'nin malım dürüm uzarım. Arkadaşım yar. Enerji taşını bir alalım, kaçalım. Gucci'nin malım. Kristal bıçak lazım değil. Enerji çöküşünde al kaç. Abi. Setting indi. Kaç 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 kaç. Bu teknoloji arkadaşlar. Paramı kim... O neydi? Paramı kim almamıştır? O kimdi arkadaşlar az önce? Özellikle lazerimden geçemez. No? O nasıl evime girdi? Çatıdan uçarak girdi galiba. Abi. Evet diyelim, şimdi bana saldıramayacak. Gel bakayım, gel. Gel bakalım, yer çekiminin gücünü gör. Gördünüz mü? Koçtu. Kaçtı. Abi o ne?
Böyle canımız fulleniyor. Şimdi benim canım full olduğu için etki yaramadı. Petimizi de aldık. 220 canımız var. Ciğerim ağrım, dilim azarım. Abi fıtısı tepenin kralı ne diyor? Ay oyunum kilitlendi. Kaç. Canın az. Neden silahlarını kullan? Oyda.
Kızım. Bir
Şuranı bir şeyleyelim. Büyük damlalık koyalım. 1.4 veriyor. Güzel.
Bundan oraya mən.
Elaydi sakit da.
Bundan.
Elay indi ikimizin de səçisi videoya düşdü.
Bütün də olacaq.
Çox şey olacaq. Hələ deyil nə olacaq. Şurada değil envanter arkadaşlar. Şurada. Teknoloji şu. Katanayı bir koyalım. Hepsini bir silelim. Şu anda hepsini sildik. Teknoloji patlamalı alalım. Şunu alalım. Abi kristalden aldığımız şey gitti.
Teknoloji baraj. Şu teknoloji baraj ağır zarar. Hepsi havada uçuyor bildiğin. Bu da premium özel. Beni neden kontrol etti o? 120K. Lavın skini böyle. Benimle boy ölçüşemezsin. Eskiden bu premiumluydu. Şimdi ücretsiz arkadaşlar. Black Master tepenin kralı. 200 yeter. Uçabiliyoruz. 20 saniyelik sıfır yer çekimi yapabiliyoruz kendimizi. Bunu başkasına da yapabiliyoruz ama ben kendime yapacağım. Şu basalım. Bastık. Çok iyi bir şey bu.
Abi zehir geliyor. 900 karanlık geldi. Karanlık, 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 karanlık. Bas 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 bas, kaç.
Yapıştırmadım.
Kanka kaç, kanka kaç, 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 kaç. Buz kraliçesi güzel zamanda geldi. Abi şu anda 24 canla kraliçeyle savaşıyoruz. Yani boss'la. Bayağı kötü zamanlama. Biro Brazil Deski. Şu anda yüzde canındayız. Abi para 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 pa para pa para pa para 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 para. Hepsini al, hepsini al, hepsini al. Hepsini al. Yere güya para dökülüyor. Biz de gidip alıyoruz. Part 1, Part 2 için abone olup like atmayı unutmayın. Şunu da biz abi al al. Sıfır yer çekimi. Güzel. Almak istemiyorum. 455K para. 461K para. Şu anda tepenin kralı biziz. Üçüncü kat. Merdivenler. Üçüncü katın merdivenleri böyle çıkılıyor. Dördüncü kata çok az kaldı. Speedrun gibi bir şey yapıyoruz şu anda. Şu anda çatıya kadar yaptık. Merdivenleri de yapalım. Şu anda full yere geldik. Full bu kadar çıkılıyor. 250k alalım. Ya hız iksiri şeyi reset atalım.
Yok, onu yapmayacağım. Şunları sildim arkadaşlar.
Böyle olmaz.
Portal iksiri şu demek arkadaşlar. Şunu aldık. Şunu alalım. Şunu da alalım. Benim en sevdiğim şu portal iksiri. Çünkü şu birinci kata mesela gireyim dedim. 15 saniye bekleyelim. Pedro, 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 Pedro. Şu iksir şu demek arkadaşlar. İçelim hemen. Birinci kata girdik. Sizi birinci kata ışınlıyor. Çok garip. Hız iksirini içelim.
Aynen.
Şunu koyalım. Bu bize 100k 100k veriyor. Bana bayağı iyi. 1M olsun. Götürelim. Şu güvenlik silahları her tarafa kamera gibi bir şey koyup saldır diyor. Bayağı iyi bir şey. 93 oldu. Şuna dönüştük.
Su çekme.
Şunu alalım.
Ömer. Eyvah.
Şöyle o 2 mi 2 milyon olmuş, 3.64 mi? Bayağı iyi.
Berlay.
Şunu bir içelim. Hız iksirinde. Abi gene kaçırdık. Ben neden şu şeyi kaçırıyorum? Hava vuruşu mu? Yani bu şey arkadaşlar. Füzeyi gönderdik. <laughs> Bayağı iyi bir şey şu. Bir katı tamamen yok ediyor. Bayağı iyi bir şey. Bildiğin %100 sabotaj. Taret şu işe yarıyor. Üzerine biniyorsunuz. Boyunuz yetmediği yere mükemmel. Böyle vuruyorsun. Bayağı iyi. Yok. Geçemedik. Dönüştük 3'e. Ve şu anda %100 bitirdik. %100 bitirdik oyunu arkadaşlar. 27 dakika 13 saniye, 26 dakika 15 saniyede bu oyunu rebirthleyebiliyoruz.
Qaqa.
Bəli.
Video çəkmirsən?
Çəkirəm.
Mən də deyirəm, məni öldürmə.
Fiyat. Fiyatı. Arkadaşlar şimdi bunu 10.000 yapalım.
Sən hansısan?
Sen bana bas gir.
Hansı?
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağda ve solunda iki tane video.